Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
İsrail ordusunun Gazze şeridinde faaliyet gösteren uluslararası yardım kuruluşu World Central Kitchen çalışanlarını hedef alan saldırısı dünya genelinde büyük tepkilere yol açtı. İngiltere, İsrail'in Londra Büyükelçisi Tzipi Hotovely'yi Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak olayı kınadı. İngiltere Kalkınma ve Afrika İşleri Bakanı Andrew Mitchell, Hotovely ile yaptığı görüşmede İngiliz vatandaşı 3 kişinin de dahil olduğu 7 yardım görevlisinin korkunç şekilde öldürülmesini kesin bir dille kınadıklarını belirtti. Mitchell ayrıca İsrail'in insani yardım erişimini artırmak için acil olarak etkili bir çatışmasızlık mekanizmasını devreye sokması gerektiğini de vurguladı. Beyaz Saray da olaya tepki göstererek İsrail'in World Central Kitchen çalışanlarını hedef alan saldırısından öfkeli olduklarını ifade etti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik İletişim Danışmanı John Kirby, saldırıda hayatını kaybedenlerin ailelerine en derin taziyelerini iletti ve olayın kapsamlı şekilde soruşturulmasını beklediklerini ifade etti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun olayla ilgili açıklamasını ve başlatılan soruşturmayı takip ettiklerini dile getiren Kirby, daha kapsamlı bir soruşturmanın yapılmasını ve faillerin sorumlu tutulmasını beklediklerini ifade etti. Peki dün Gazze'de ne olmuştu? İsrail'in dün Gazze'deki Deir el-Belah bölgesine düzenlediği saldırıda Uluslararası Yardım Kuruluşu World Central Kitchen çalışanları hayatını kaybetmişti. Hayatını kaybeden çalışanların Avustralya, Polonya, Birleşik Krallık, Amerika, Kanada ve Filistin uyruklu olduğu belirtildi. World Central Kitchen tarafından yapılan açıklamada bu bir trajedi. İnsani yardım çalışanları ve siviller asla ve asla hedef olmamalı ifadesi kullanılmıştı. İsrail ordusundan da ordu bu trajik olayın koşullarını anlamak için en üst düzeyde kapsamlı inceleme yürütüyor açıklaması yapılmıştı.